Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, bugün inşallah hadis-i şerifle başlayacağım dersime. Riyazu Salihin'in 429. hadisi şerifi. Müslim'in rivayet ettiği Enes radıyallahu anh'tan rivayet olunan bir hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki Allah hiçbir müminin işlediği iyiliği karşılıksız bırakmaz. Hiçbir müminin işlemiş olduğu iyiliği karşılıksız bırakmaz. Mümin yaptığı iyilik sebebiyle hem dünyada hem de ahirette mükafatlandırılır. Bakınız, biz sadece ahiret mükafatına talip olup da ahiret olsun da dünyada var rezil rüsvay olan sürünelim değil. Rabbi Zülcelal yapmış olduğumuz amellerin karşılığı olarak dünyada da mutlaka bize güzellikler, bize nimetler bahşedecek. Mükafatlandıracak. Kafire gelince dünyada Allah için yaptığı iyilikler karşılığında kendisine rızık verilir. Ahirete vardığında ise kendisiyle mükafatlandırılacağı herhangi bir hayrı kalmaz. Şimdi öncelikle mümin yapmış olduğu iyiliklere karşılık dünyada ve ahirette mükafatlandırılır. Bu hadisi şerifi birebir karşılayan ayet-i kerime. Rabbi Zülcelal buyuruyor ki Bismillah men kâne yuridu harse dünya nu'tihi minha ve men kâne yuridu harsel ahireti nezid lehu fi harsihi. Ayeti inşallah yanlış okumamışımdır. Rabbi Zülcelal buyuruyor ki dünya ekinini isteyene biz dünyadan veririz. Dünya nimetini isteyene, dünyayla karşılık çalışana veririz. Bakın, nam veririz. Yaptı desinler diye yapanlara, yaptı desinler diye yapanlara nam veririz. Başka şan şöhret veririz. Para pul veririz. Yapmış olduğu işlerin karşılığı olarak bunlar alabilir. Mümkün. Evet, nice insanlar var. Hakikaten yani ne hoca desinler diye sohbetler var, muhabbetler var, insanlar var, çevresinde insanlar var. Evet, itibar kazanıyor. Ondan kaynaklı nimetlere eriyor. Bir el yağda, bir el balda. Mümkün. Mümkün. Ya da kimse bir iyilik yapıyor, onun karşısında para kazanmak istiyor.
Mesela adamın arsası var. Arsasının bir parçasını sağlık ocağına bağışlıyor ya da yaptırıyor hatta. Hemen karşısına da kendi dükkanlarını çiziyor, eczanelere kiraya veriyor. O bölgede birken kira bu 100 alabiliyor. Niye? Sağlık ocağı yaptırdı. Bir iyilik yaptı. Evet, insanlara bir iyiliktir. Onun karşılığında bir şey bekliyordu. Onu da kazandı mı? Kazandı. Ya da bakıyorsunuz dünyaca meşhur artistler var. Afrika'da yetimlere sahip çıkıyorlar. Olur mu? Olur. Onun karşılığında herkes vay be filan artiste bak neler yapmış diyor mu? Diyor. Ondan kaynaklı filmlerini izleyebilirler, şarkısını dinleyebilirler. Bir dünyada geri dönüşü var. Dünyada yapmış oldukları bir geri dönüşü var. Ama onun ahirete yönelik hiçbir boyutu yok. Mesela hani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifi vardı. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet etmekte zorlanıyordu. Kimdi bunlar? Allah için cihad ettiğini iddia eden ama kıyamet günü sen ne mücahit adam desinler diye cihad etmiştin diyerek cehenneme atılan, dünyada cömert insan diye bilinen, ona güvenerek Allah'ın huzuruna varan ama Rabbi Zülcelal'in sen ne cömert adam desinler diye yaptın ve karşına aldın diyerek cehenneme gönderdiği, yine dünyada işi gücü Kur'an olan, Kur'an üzerine çalışan ne hoca desinler diye yaptığı ifade edilerek cehenneme doğru atılan üç kişiden bahseder Rabbi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için dikkatli olmamız lazım. Yaptığımız işleri ahirette de bize dönük bir tarafı olması için, dönük bir tarafı olmasın, biz Allah için yapacağız. Ha bakın, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mümin yaptığı iyilik sebebiyle dünyada da mükafatlandırılır. Evet, çok samimi olduğun halde, sen Allah için yaptığın halde, insanlar görmesin, duymasın diye yaptığın halde yine insanlar senin namını, şanını, şöhretini taşıyabilir mi? Taşır. Dünya kadar öyle bildiğimiz namlı güzel hocalarımız var. Ama samimiyetinden hiçbir şeyi kaybetmemiş. Samimiyetinden hiçbir şey kaybetmemiş. Bir hocamız var, Allah selamet versin. Israrla söylediği halde, yani bakın gittiğiniz yerde beni değil anlattıklarımı anlatın dediği halde insanoğlunun fıtratında var. İnsanoğlunun fıtratında var. Gidip hocanın anlattıklarından daha çok hocayı anlatıyor adam. Ne yapsın? Hocamın buradaki kabahatini değil mi? Ama Rabbi Zülcelal'in ona vermiş olduğu o da bir lütuftur. Ahirete yönelik mükafatın yanında dünyada da onun mükafata ermesi ve karşılığında rızık verir diyor. Zannetmeyin ki Rabbi Zülcelal uğruna çalışan insanlar rızıktan mahrum kalırlar. Allah selamet versin. Fatih Özkafa diye bir sınıf arkadaşım var. Sınıf arkadaşım var. Yani okulda daha güzel hüsnühat yazardı bizden. Aynı dersi alırdık ama daha maharetliydi.
Okuduğu okullar başka, daha sonraki görevi başka, mesleği başka. Neden sonra Güzel Sanatlar Fakültesine öğretici olarak müracaat etti. Müracaat etti. Sonra ilerledi. Şimdi Marmara İlahiyat'ta profesör oldu. Sınıf arkadaşımız. Ve onun ifadesi, ya Selman hiç aklıma gelmezdi. Hüsnühat yazarak para kazanacağım ve maişet teminimi bunun üzerine yapacağım. Hiç aklımın ucundan geçmezdi. Evet, o Allah için, Allah rızası için, güzel yaz yazmak için, Allah'ın kelamını daha güzel yazabilmek için uğraşır, didinirdi. Ama Rabbi Zülcelal ona oradan bir rızık kapısı açıverdi. Bakıyorsun yıllarca medrese hocalığı yapmış. Hakikaten insanların verdiğiyle geçiniyor. Şartlar ağır, zor. Rabbi Zülcelal onlara bir yol açtı. Dedi ki meleler, yani medrese hocaları Diyanet'in bünyesine gelip imamlık yapabilirler. Ve Rabbi Zülcelal onlara hemen bakın bir rızık kapısı açtı. Yeter ki sen yaptığını Allah için yap. Rabbi Zülcelal mutlaka onun karşılığını verecek. İnşallah hadis-i şerifimizi anladınız zaten. Mümin yaptığı işlerin karşılığını kesinlikle ahirette beklemenin yanında dünyada da bulacak. Rabbi Zülcelal yapmış olduklarımızı kesinlikle ne dünyada ne ahirete boşa götürmeyecek. Ama bizim niyetimiz, ama bizim samimiyetimiz, ama bizim ihlasımız ön planda. Ön planda. Bugünkü ayet-i kerimemiz dün uzunca bir ayet-i kerimeydi. Uzunca bir ayet-i kerimeydi. Neydi? Rabbi Zülcelal evlenilmesi yasak olan insanları sayıyordu. Bugün de devam edecek. Evlenilmesi yasak olan insanların sayılmaya bugün de devam edeceğiz. Nisa suresinin 24. ayeti kerimesi. Şimdi Allahu alem 20 kadar sınıf var. Evlenilmesi yasak olan. Mesela bu ayetlerde sayılmadığı halde Ahzab suresinde bize haber verilen bir evlenme yasağı var. وَلَا en tenkihu, nikah kesinlikle yapamazsınız. Ezvacehu, onun eşlerine, min ba'dihi ebeden. Ondan sonra, o vefat ettikten sonra da hiçbir şekilde onun eşlerine siz nikah kıyamazsınız. Nikahınız altına alamazsınız. Kim o? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hanımları analarımız bizim. Onun hanımları bizim analarımız. Analarımız, ondan dolayı analarımız Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatıyla beraber hiçbir şekilde hiçbir kimsenin nikahı altına giremez. Şimdi İslam'da evlilik dörtte sınırlandırılıyor. Değil mi? Evet. Nisa suresinin başında anlatmıştık. Sahabe efendilerimiz vardı. Bakın 50-100 hanım olanlar vardı. Sahabe efendilerimiz vardı. 8 hanımı, 10 hanımı vardı. Ayet indikten sonra Peygamberimiz diyordu ki 4 tanesini bırak, diğerlerini bırak. 4 tanesini bırak, yani hanımın olarak bırak, diğerlerini boşa. Seç 4 tanesi. 4 yani bir şey var. Sınır vardı. Öyle ya o 4 tane değil. 4'e indirildiydi İslam'da. 4'e çıkartılmadı. 4'e indirildi. 8'den, 18'den, 28'den, 108'den 4'e indirildiydi. 4'e indirildiydi. Peki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları bunlardan muaf deniyor. Evet, işte bunun için muaf. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o 4'ten başka hanımlarını bırakmış olsaydı, ayrılmış olsaydı, onların başkaları nikah edilmesi de caiz değil, kesinlikle helal değil. O zaman annelerimiz ne olacaktı? Evlenemiyor, kocası yok, ortada mı kalacaktı? İslam buna hiçbir zaman müsaade etmiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ondan dolayı bu 4 evliliğin dışında istisna bir durumu vardır. Evet, bugünkü ayet-i kerimemiz vel muhsanatu minen nisai. Evli kadınlarla kesinlikle nikah kıyamazsınız. Evli kadınlar, kocası olan kadınlar kesinlikle hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde başka bir nikaha tabi olamaz. Rabbim evlilik kurallarını sayıyor şimdi bize. Cahiliyede kadının çok eşli olabilmesi mümkündü. İzin veriyordu cahiliye buna. Bir kadının birkaç tane eşi olabiliyordu. Hatta çok enteresan, daha önce zannediyorum, evet zannediyorum anlattım, kesin anlattım. Cahiliyedeki evlilik modelleri diye mesela bir adam hanımını çok zengin, ileri gelen birisine gönderiyor, ilişki kurduruyor. Hamile kaldığı zaman da yani onunla övünüyordu. Benim oğlum filandan olma diye. O kadar haince, o kadar adice, o kadar insanın haysiyetiyle, şerefiyle bağdaşmayacak bir durum ki. Rabbim muhafaza etsin. Ya da bir kadın 10 tane erkekle, en az 10 erkekle ilişkiye giriyor, hamile kalıyor. Ondan sonra hepsini çağırıyor. Hepsini çağırıyor. Bir kısmında kendisi senin çocuğun diyor. Onun üzerine kaydediliyordu çocuk. Ya da bir bilir kişi geliyor. Bunun gözü buna benziyor. Bunun çocuğu bu diyor. Ona kaydediyor. Yani böyle acayip garayip bir dünyada yaşıyorlardı. İslam yok. Nesli muhafaza çok önemli. Onun için bir kadının ancak ve ancak bir tane nikahlı eşi olabilir.
Kadın sakladı. Mümkün. Yaşadığımız dünyada pek çok, pek çok. Yahu nişan yaparken nikah da kıyılmış. Kız başkasının nikahı altındayken kaçtı gitti. Yaşadım bunu. Yaşadım. Çok sevdiğim bir arkadaşın nişanlısı, inadına söyledim ama. Dedim ki nikah kıymayın. Hatta resmi nikahta kıydılar. Resmi nikahta kıydılar. İmam nikahında kıydılar. Uyarmama rağmen, söylememe rağmen dinlemedi. Kız daha sonra başka birisi kaçtı gitti. Telefon açtı. Hocam hanımım kaçmıştı. Hemen boşa dedim. Hemen boş ol de. Boş ol de. Hiç olmazsa sen de kurtul ya. Sen de kurtul. O da kurtulsun. Kaçmış gitmiş zaten. İzi yok, şeyi yok. Kaçmış gitmiş. Allah muhafaza. O gittiği yere kaçtığı adama sordu, söyledi mi? Ya benim nikahı başkasının nikahı altındayım ben dedi mi? Demedi. Hain. Sorumluluk kadına ait. Onu bilmeden nikah kıyan erkeğe hiçbir şekilde hesap sorulmayacak, vebal ona ait değil. Zinanın önüne geçmek için nikah kıyılabilir mi? Evet. Zinanın önüne geçmek için nikah kıyılır ama evlilik gibi mukaddes bir kurum sadece şehevi duygulara indirgemek çok yanlıştır. Doğru değil. Nefsani ve şehevi duyguları ailenin istikbali için tek sebep görmek çok yanlış. Yani bir mutlu aile olma. Abi yatak hayatı çok iyi olacak. Yatak hayatı süper oldu mu her şey olur. Ya hayır ya. İslam'daki aile böyle sadece yatağa, sadece şehevi duygulara, sadece arzulara indirgenemez. İndirgenemez. Eğer indirgeyi versen o zaman ya bundan sonra ben hanımı ne yapacağım? İhtiyacım yok. Ya da erkeği ne yapacağım? İhtiyacım yok diyerek insanlar o duyguları zayıf olan insanların hiçbir şekilde evlenmeleri gerekmezdi. Ama evlilik çok daha mukaddes. Evlilikte evet şehevi duygu var. O şehevi duygu nesli devam ettirmenin bir sebebi sadece. Düşünsenize, ilişki zevk veren bir şey değil de çok zorluk veren, sıkıntı veren, hani doğum gibi bir hadise olsaydı kim kimle ilişkiye girerdi ki? Sadece Rabbi Zülcelal o lezzeti, o zevki de neslin devamı için insanlar birbirine kolayca varsınlar diyerek koymuş olduğu bir tattır sadece. Yani yemeğin tuzudur o.
Yemeğin tuzudur. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a bir adam geliyor. Ya Resulallah diyor, eşimi sevemiyorum. Sevgim bitti içimde. Bugünkü tabirle söyleyelim mi? Hocam artık elektrik alamıyorum. Elektrik alamıyorum. Böyle bir şey çıktı ya. Doktor Semin Güler Hanım vardı. Şimdi Bandırma'ya gitti. Konya'mız için bir kayıptı onun gitmesi. Hakikaten kaliteli, değerli, sevdiğimiz bir hoca hanımdı. Bir olay anlattı bana. Dedi hocam bir polis memuru eşinden ayrılmış. İki çocuğuyla beraber bana müracaat etti. Elektrikle alakalı bir konu anlatacağım. Bana müracaat etti. Dedim ki kardeş bana aradığın kadındaki vasıfları söyle. Ona göre bir bakalım çevremize. Hocam dedi diyor, bir, dindar olsun. Ben zaten boşanma sebebim oydu. Hanımım dindar değildi. Yani namazda önemsemez, tesettür önemsemez filan. Ben ondan dolayı boşandım zaten. İki, bana sadakat göstersin. İki şart öyle mi? Bir, dindar olacak. İki, sana sadakat göstersin. Tamam kardeş, tamam. Hakikaten de şöyle çevremi şöyle bir gözden geçirdim. O dediği vasıflara haiz 4 tane bayan diyor şey yaptım. Birincisini çağırdım. Dedim ya, bir görüşün. Konuştu konuştular. Tamam, bayanı gönderdik. Erkeğe sordum. Nasıl? Ne oldu? Elektrik alamadım. Sabrettim diyor. Tamam. İkinci, üçüncü, dördüncü. Beyefendi bir kalk şuradan dedim diyor. Bir kalk şuradan. Bir kalk. Sen bana geldiğinde ben sana sordum. Kadındaki aradığın vasıf nedir dedim. Sen sadakat dedin, dindar dedin. Ben bu 4 tane bayan çağırdım. Dördünde de sadakatlerine şeyim var, güvenim var. Dindarlıklarına zaten güveniyorum. Onun için ben bunları sana çağırdım. Sen olmayan bir şart çıkarttın. Elektrik almak. Elektrik almak. Rabbi Zülcelal 5-6 ayet önce bir ayet okumuştuk. Onu da söyleyeceğim inşallah şimdi. Hazreti Ömer diyor ki sevgi kalmadı da sadakatte mi kalmadı ya? Sevgi kalmadı da sadakatte mi kalmadı ha? Bir de yani kızar bir şekilde söylüyor. Yazıklar olsun sana diyor. Yazıklar olsun. Yuvalar sadece sevgiyle mi ayakta durur? Sevgi nedir? Hanımınızın iyi bir yemek yaptığı zaman sevginiz artmaya başlar. Evet.
Ya da hanımınıza bir çiçek götürdüğünüz zaman, hanımınıza bir tek taş yüzük alıverdiğiniz zaman hanımınızın sevgisi tavan yapar, artar. Ama öbürsü günde yemeğin tuzunu fazla koymuştur, birden canın sıkılır. Bunlar olur. Hayattasın, yaşıyorsun, yaşadığın bir hayatta bunların hepsi pekala mümkündür. Sevgi artabilir, sevgi azalabilir. Ama saygı hiçbir zaman ihmal edilmemesi gereken bir konudur. Saygı, Hazreti Ömer de o adamı gönderiyor. Haydi git diyor, saygı bitmemiştir aranızda. Yılların hatırı var. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, estağfurullah, Rabbi Zülcelal, aman. Fe in kerihtumuhunne, hoşlanmadığınız bir şey. Feasa olabilir, en tekrahu şeyen, bir şey sevmezsiniz. Yani hanımınıza sevmediğiniz bir huy olabilir. Hanımınızın sevmediği bir tarafı olabilir. Hoşlanmadığı bir tarafı olabilir. Ama ve yec'alallahu fihi hayran kesira. Allah ondan çok büyük hayırlar murad etmiş olabilir. Yani sen hanımının o huyunu sevmezsin. O huyundan dolayı ayrılmak isteyebilirsin. Ama sabret, dur. Hemen boşanma tarafına gitme. Allah onda daha güzellikler ortaya çıkartacaktır diyor. Daha güzellikler ortaya çıkartacaktır Allah'ın izniyle. Evli kadınlarla evlenmeyin. İlla ma meleket eymanukum. Ancak elinizin altındaki cariyeler o evli kadın sınıfının dışındadır. Yani kadın evliydi, savaşıldı ve savaş neticesi kadının kocası ya savaşta öldü ya da esir edilemedi. Karşı tarafta kaldı. Sadece kadın esir edilmiş. Ha, bu kadın evli olmuş bile olsa artık esir düşerek evlilik nihayete erdi. Bitti. Ancak esirler arasında kocası varsa İmam-ı Azam diyor ki hayır, nikah devam ediyor. Bırak kocasının yanına. İmam-ı Azam nikahları devam ediyor. Bırak diyor kocasının yanında. Şimdi hocam İslam köleliği, cariyeliği kaldırmış mı kaldırmamış mı? Ya cariyeliğin, yani kölelik sisteminin kalkması bir bütündür. O böyle sen tek taraflı kaldıramazsın. Diyelim ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, değil mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savaşlar oluyor. Savaşta esirler alınıyor. Senin de esirlerin alınıyor. Senden de mücahitlerin esir olabiliyor. Savaş sonunda hemen oturulur. Esir takası yapılır. Eğer senin de esir yoksa, senin esirlerin karşıdaysa sen buradan nasıl bir kazançla çıkabilirsin? Mümkün değil. O zaman sen de esir alacaksın, takas yapacaksın. Hocam günümüz dünyasında geçmez. Nerede geçmiyor?
Nerede geçmiyor? Zannediyorum 4-5 yıl önceydi. Filistinliler iki tane İsrail askerini esir aldılar da Allah alem 130'du galiba. 130 tane Filistinli esiri serbest bırakma karşılığında takas ettiler. İki İsrailli, Allah alem 130 kadardı zannediyorum Filistinli esir. Takas oldu bak. 21. yüzyılda olmazdı yani. İşte oldu. Daha da olacak. Rabbi Zülcelal daha neler gösterecek? Dünya nelere gebe bilmiyoruz. Neler dönüyor? Nasıl bir hesaplar, nasıl bir kitaplar peşindeler? Hiç haberimiz yok. Biz sadece film izler gibi dünyadaki yapılanları izliyoruz ve sadece bize verilen talimatları uyguluyoruz. Şunu yapın, bunu yapmayın diye. Rabbim sonumuzu hayır eyle inşallah. Peki cariyelerle alakalı. Oh cariye tamam hocam ne güzel. Yok ya, olur mu? İslam'da kuralları var. Kuralları var. Her şeyin olduğu gibi cariyenin de kuralları var. Mesela savaş oldu. Cariyeler alındı. Hemen her asker istediği cariyeye doğru yürüyemez. İlişki kurmaya çalışamaz. Hocam komutan verse olur mu? Komutan hadi bakalım çocuklar şu cariyeler var bir ilişki yok. Kesinlikle haramdır. Kesinlikle komutan hadi bakalım cariyeler var gidin de cinsel ihtiyacınızı görün demesi haramdır. Bir kimsenin ha ben bu cariyeyi yakaladım ben bununla ilişkiye gireceğim demesi haramdır. Niye? Bütün esirler devlete teslim edilir. Bir. İki, devlet o esirleri serbest bırakabilir. Tamam bıraktım diyebilir. İki, onlardan karşılık diyet alabilir, para alabilir. Değil mi? Ya da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Bedir Savaşı'nda yaptığı gibi kimisini para karşılığında, kimisini 10 kişiye okuma yazma öğretme karşılığında serbest bıraktı. O da olabilir. Esir takası olabilir. Üçüncüsü yok. Bütün askerlere ganimet payı bir köle bir cariye vereceğim. Verilir. Ha şimdi cariyeyi aldıktan sonra da yine başlıyor. Cariyeyi aldıktan sonra da yine onun kuralları başlıyor İslam hukukuna göre. Ne yapılması lazım? Şimdi cariye deyince hemen erkeklerin ağzının suyu akmaya başlar. İkinci evlilik deyince erkeklerin ağzının suyu akmaya başlar. Ya be mübarek kardeşim. Bir de olayı ters düşün. Sen hep cariye almayı hesap ediyorsun ya. Mağlup olup da eşinin cariye olarak karşı tarafın eline geçtiğini, çocuğunun, kızının cariye olarak karşı tarafın eline geçtiğini bir düşünsene. Hayal edebiliyor musun? Ne kadar kötü değil mi? Ondan dolayı cariye deyince hemen bir heveslenme içerisine girmemek lazım.
İlişkiye girmeden önce cariyedir, nikah da edilebilir. Nikah kıyılmadan ilişkiye de girilebilir. Sana devlet tarafından verildikten sonra. Devlet tarafından verildikten sonra ama ilişkiye girmeden önce de bir ay yine bekleyeceksin. Normalde 3 iddet dönemi değil mi beklemesi? Normal bir kadının nikah edilmesi için gereken süre daha uzunken cariye için sadece bir ay. Bir ay beklenir. Hamile mi değil mi? Yani kocasından mı hamile kaldı? O anlaşılır. Eğer hamile ise doğum yapınca kadar da dokunulmaz. Öyle aman benim cariyemmiş diyerek yürünmez. Haberiniz olsun. 2. Cariyenin hiçbir şekilde dinine bakılmaz. Hani gayrimüslimle, ehli kitapla nikah edilebilir ama ateisttir, komünisttir, farklı bir dindendir, Budisttir. Bunlarla nikah edilmez. Allah inancı olmayanlarla, ehli kitap olmayanlarla nikah edilmez ya, cariyede böyle bir şart yok. Hangi dinden, ister ateist olsun, ister komünist olsun, cariye ise o nikah altına da alınabilir, ilişkiye de girilebilir. Cariye sadece sahibine aittir. Kesinlikle. Neyse misafirler geldi, onlara bir ikramda bulunalım. Bizim cariye gönderin gece on. Hayır. Cariye sadece sahibine aittir. Sadece onunla ilişkiye girebilir. Bakın, çocuk sahibi de olabilir mi? Evet, olabilir. Kadın çocuk sahibi olduğu an itibariyle artık her şey değişmiştir. O cariye değil, ümmü veled olmuştur. Çocuk annesi olmuştur. Statüsü değişir. Satılamaz o saatten sonra. Çocuğu oldu mu sahibinden artık satış bitmiştir. Ama yine cariyedir. Ne zamana kadar? Sahibi öldüğü an kadın hürdür. Çocuğu ne olacak? Çocuğu zaten hür bir çocuk. Sahibinin, efendisinin diğer çocukları nasıl bütün haklara sahipse o cariyeden olma çocuğu da aynen bütün haklara sahiptir. Sahiptir. Onun için cariyeler ümmü veled olabilmek için, sahibinden çocuk sahibi olabilmek için uğraşırlardı. Efendisi cariyesini başka birisiyle evlendirebilir. Mümkün. Yanında çalıştığı birisine oğlum sen fakirsin, fukarasın, evlenemen, şu benim cariyeyi vereyim, onunla evlen diyebilir. Ha, onunla evlendirip de yine benim cariyem değil mi hocam, istesem yine ilişki, hayır. Artık o bitti. Cariyenle birisini evlendirdin, yine senin cariyendir. Hizmetini görebilir, yemeğini getirebilir, evini temizleyebilir filan edebilir ama kesinlikle artık cinsel olarak ondan istifade etme imkan ve ihtimalin kalmadı. Mülkiyet hakkı devredilebilir. Yani satılabilir. Zaten cariyenin, kölenin özelliğini alınıp satılması.
Bununla alakalı söyleyeceğim. Bugün bize kadın hakkı diyenler var. Kadın hakkı diyenler var ya. Kadın hakları, kadın hakları. Tarihlerinde drahoma diye bir para var biliyor musunuz? Drahoma. Kadını o kadar aşağılamışlar. O kadar aşağılamışlar ki kadın evlenmek istiyor. Bir kocam olsun, bir evim, bir barkım olsun diyor. Ama kimse eyvallah etmeyince kadın dişinden tırnağını artırıyor. Para koyuyor bir kenara. Adına diyor ki drahoma. Benimle kim evlenirse bu parayı ona vereceğim ki kendini cazip hale getirsin, kendisiyle erkekler evlensin diye. Onlar öyle yaparken İslam da kadına mehir vereceksin diyor. Zifafa girdin, ondan bir şeyler aldın, sen de ona karşılık ona mehir vereceksin. Hiç adı konmamış olsa bile mehirin. Değil mi? Bakın ayet-i kerimede mehir de geçecek. İnşallah yarın bu ayet-i kerimeyi yüzünden bir daha geçeceğim. Yüzünden bir daha geçeceğim. Mehir konuşulmamış olabilir. O zaman da mehri misli olur. Yani etrafındaki onun emsali kızlar, amcasının kızı, dayısının kızı ne kadar mehir almışsa o kadının mehri de otomatik sayılır. Rabbi Zülcelal akıbetimiz hayır eylesin. Rabbi Zülcelal bizleri cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.